Kardeşim nerede kaldınız? Enselenmeden çıkmamız lazım şuradan.
Fırat, belki de hayatımın en zor cevabını veriyorum şu an. İnan her şeyden çok istiyorum sizinle gelmeyi. Hatta son zamanlarda hiçbir şey bu kadar çok istemedim. Ama yapamam. Kerem'in durumunu biliyorsun. Kanserin karşısında onu tek başına bırakamam.
Biliyorum haklısın. Ben de olsam aynısını yapardım.
Özür dilerim.
Yok yok, özür dilenecek bir şey yok. Biliyorum, durumunu anlıyorum, haklısın. Allah kahretsin.
Ne oldu?
Derviş'in adamları. Acilen morg çıkışına gitmemiz gerekiyor. Belli ki bunlar ensemizde olacak.
Tamam dur, panik yapma. Ben halledeceğim şimdi. Fırat Bey, bizim bir de Güneş'e ultrason çektirmemiz gerekiyor.
Ultrason mu?
Evet, sonuçlar çıkınca ilaç dozuna karar verebilirim.
Of. Nerede peki?
Aşağıda.
Oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel bakalım.
Buyurun, bu taraftan.
Hadi oğlum hadi.
Burası hastalar için. Sizin o asansörü kullanmanız gerekiyor.
Merak etme oğlum, işimiz çabuk bitecek. Döneceğiz çiftliğe hadi.
Fırat, burada. Gelin, gelin.
Geç oğlum, geç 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 geç. Geç. Koş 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 koş. Dikkat et dikkat et dikkat et. Gel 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 gel.
Daha çıkmadılar Derviş Bey. Adamları konumlandırdım. Her şey kontrolümüz altında, merak etmeyin.
Gözünüzü dört açın. Fırat'ın ne yapacağı belli olmaz. Yanlış bir şey yapmasın. Yoksa hesabını senden sorarım Rüzgar.
Anlaşıldı efendim. Hastanenin bütün çıkışlarını tutun. İçeriye de 2 tane adam yerleştirin.
Baş üstüne Rüzgar Bey.
Hadi çabuk.
Siz ikiniz benimle gelin, siz de o tarafa gidin.
Hah, Zafer.
Neredesiniz kardeşim? Öldüm meraktan ya.
Hadi Güneş al sen.
Güneş. Seni çok seviyorum sen. Unutma tamam mı? Tamam.
Suna abla bizi çok güzel yerlerden getirdi. Çok zevkliydi.
Daha sen çok eğleneceksin, merak etme.
Suna, seni geride bıraktığım için çok kaygılanacağım, çok merak edeceğim. Ne olur benim için kendine iyi bak, tamam mı?
Sen de Fırat. Ne olur dikkatli ol olur mu? Lütfen. Benim için.
Bak, sen hayatımda eksik olan ne varsa tamamlamıştın. Ama şimdi gene yarım kalacağım. Eğer sen de istersen, bugün değil ama elbet bir gün gene tamam oluruz.
Seni seviyorum şampiyon.
Ben de seni doktor.
Kafkas acele et, çabuk çabuk.
Hadi Suna, hadi seni görmesinler. Hadi beni merak etme, hadi.